Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Bu oyun kaçmaz oynuyoruz kızım.
Şimdi de devam.
Skibidop tuvaletlerini bulmaya devam ediyoruz. Hadi oyunumuza geçelim. Kızım karşıda bir disco vardı. Oraya girmek ister misin?
Evet. Disco disco.
Buna dokununca ne oluyor?
Baba arkana bak.
Ne bileyim ben ona da... Anam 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 tuvaletten tipe bak kızım, vücudun yarısı aşağıda herhalde. Şimdi karşıda bir club vardı. En son oraya giriyorduk değil mi? Şekil değiştirip girelim mi?
Evet, değiştirip girelim.
Ana! Abicim ya.
Değiştirip
Tamam da kardeşim benim bayrağımın tuvaletin etrafında ne işi var ya? Sen kalk kendi bayrağını koy. Evet birazcık korkutucu olmak ister misin? İçeri giriyoruz. Evet ne var burada? Aha şurada bir tuvalet var. Ne çıktı?
Kar kapı çıktı.
Allah aşkına ya. En güzeli bu solucan kafa.
O değil o.
<laughs> Dur bakayım şurada ne varmış? Aa burada da bir tuvalet var. Ne açıldı? Aa bu ne böyle? Emoji tipli geldi. Bu kadar mı burası? Aha. Ne oldu?
Bir yer açıldı.
Ne diyorsun? Hani neresi açıldı?
Hiçbir yer baba, başka bir yerde açıldı. Bak.
Ha yanda bir yer var. Arkadaşlar buraya girmemiştik. Şimdi burada çıkıyoruz. Tipimiz bu şekilde.
Diğer yanda bir şey var baba, diğer yanda.
Yukarıda kamera var. Aha şurada tepe var. Acaba biz Joker oyun mu değişmiş? Şurada yukarıda bir şey var. Her yer tuvalet. Böyle bir gözlüklü tuvalet.
Gözlük kafa.
Bir dakika burada bir şey var mı? Burada bir şey yok. Bizim şu tepe çıkmamız lazım. Burası.
Tuvalet gördüm. Tal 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 tal.
Aha aldık. Bu ne oğlum? Al. <laughs> Ağız böyle. Şunu ver bakayım. Oo asker tuvalet.
Başka.
Şimdi şu yukarı çıkacağız.
Şurada bir şey gördüm.
Yusuf, şimdi buraya tırmanmamız lazım kızım. Oo! Buralarda tuvalet var mı? Tabii ki var. Burada tuvaletiymiş. Evet arkadaşlar, yıllardır aradığımız tuvalet kafası geldi. <laughs> Bu bana mı benziyor? Gözlük taksam bana benzer gibi. <laughs> Bak bak harekete bak bak bak. Ne yapıyorsun oğlum sen? Birazcık kendine gel. Sakin ol. Şimdi bu tepeye çıkacağız. Bakayım tepede var mı?
Çok garip bir oyun.
Var. Aa şekil değiştirelim, zıplayamıyoruz yoksa. Kız sen kim? Ha! İşte bu. Ver bakayım. Şimdi tepe noktadan aşağı bak bir sürü. Bir şey görebiliyor musun?
Görebiliyorum.
Evet. Harita bu şekilde.
Şurada da var. 2 tane, 3 tane var şurada.
Aa, atıyorum kendimi aşağıya. Aa köprü. Köprü tuvalet gelmiş. Hemen ne yaparız?
Alırız.
Aha!
Hemen ne yaparız? Tuvaletimizi yaparız.
Aldı aldık. Bir ses geliyor. Abi ana. Arkadan aldı burada tuvaleti bak arka taraftan böyle. Çekti aldı.
Arka tarafta bir şey vardı.
Burada çıkamıyoruz.
İşte bir don var.
Orada şey var. Dev tuvaletler. Dev tuvaletler. Ne yapıyorsunuz?
Oğlum sen ne yapıyorsun? Bir yavaş gel abi. Ne çıktı? Oo işte.
Hulk. Hulk
İşte bu benim favorim. Çek şunu, neredesin?
Hulk çıktı.
Tuvalet ver bana.
Keşke evler de tuvaletten olsa.
<laughs> O kadar olmaz işte ya. O kadar tuvalete ne gerek var? Normal halime çevir bakayım beni canım.
Wednesday tuvalet.
Wednesday tuvaleti şeklini ben beğenmedim. En güzel diğerleri gibi geliyor bana.
Ben Wednesday'i beğendim.
Oh oh oh. Oğlum yukarıdan adam düşüyor. Ne oluyor? Oy, uzaylı tuvalet gelmiş. Şimdi başka nerede tuvalet görebiliyorsun?
Uzaylı tuvaleti biz aldık ama
Bu.
alınmıyor. F'ye bas alınır.
Evet, bedava verir mi? Ha, asla. Bedava ekmek nerede olur?
Hiçbir yerde.
Evet, fare kapanında da olur. Aynen. Uy, buraya yeni bir tuvalet gelmiş. Ver bakayım canım.
Tavşan tuvalet.
Oo, ejderha kafalı.
Hayır.
Dur bakalım, o zaman buralara da yeni şeyler geldi. Aynen öyle.
Evet, bismillah. <laughs>
Abi sen neyin nesisin ya? Gözüm tövbe yarabbi ya. Gelme oğlum.
Zıplıyor bir de tavşan gibi.
Gelme oğlum, tipe bak. Yukarı gelecek halin yok herhalde. Zıplama.
Ya.
Şuradan çıkacağız kızım.
Ne kafa geldi onu anlayamadım ben.
Power mı diyor? Ne demek power? Orayı açtı o.
Power.
Bir dakika, gücü aktif etmen lazım diyorum.
Baba çık. Çık yukarı baba çık.
Gücü nereden aktif ediyor? Adam geliyor, gücü aktif et diyor bir yerden.
O yukarı değil. Diğer yukarı çık baba.
Aha tuvalet. Kızım yukarı çıkacağım da. Oğlum çekil bak, çekil. Elektrik diyor, tamam ama açsa şurayı. Ha. Tamam açtık. Açtık.
Tuvalet.
Oo girdik. Oy, buraya da tuvalet gelmiş. Bak sakın buraya yanaşma. Bakayım ne gelmiş. O tuvaleti alsana. Tuvaleti almak bu kadar zor olmamalı ya.
Tuvalet alınır mı?
Evet. İşte bu.
Baba ne kafa geldi?
Değiştiriyoruz kendimizi.
Hani yeşil.
Al sana kafa. <laughs> Çıksana canım yukarı.
Çıkmıyor çıkmıyor.
Oğlum senin kafan nerede? Ayarsız bir şey. Şşt. Çık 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 çık.
Onun amacı bize doğru gelmek değil. Bize doğru bakmak. Bize
Bize doğru bakmak mı? Şunu alabiliyoruz mu? Aha. Hadi canım.
almıyor.
Kamera olup mu alacağız? Kamera kafa yok mu bizde?
Kamera var.
Kamera kafa nerede? Şurada bakalım.
Kamera kafa şey olunca oluyor.
Aha aldı. Anam anam anam, teyze senin ne işin var ya? Bu öyle seni bir alet ettiler. Bak teyzeyi alıyorum şimdi.
Teyze mi?
Evet. <laughs> Yusra. <laughs> Bundan sonra oyunumuza böyle devam edelim mi kızım?
Hayır.
Ayda.
Merhaba.
Evet, Noel Baba'nın gerçek yüzü görüyorsunuz arkadaşlar. Böyle çirkin bir şey işte. <laughs> Bak bak. Oğlum seni çok mu uğraştılar yaparken? <laughs>
Tış bili dim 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 dim.
En favorimiz şu anlık teyze nerede? Teyze Allah ne kadar çok şey açmışız bak. Teyzeciğim devam et. Aa, adamı da çıktı.
Aa, onlar evlensinler, aynılar ya.
Kamera ne diyor? Şuraya diyor. Sen beni çekince ben de böyle gelmek zorunda kal.
Came.
Aha. Aç bakayım kapıyı.
Lana.
Ne oluyor? Merhaba arkadaşlar, ne yapıyorsunuz?
Pı pı pı.
Allah, Yavuz Selim geldi. <laughs> Evet. Emziği de ağzında.
Ya.
Bundan sonra böyleyiz. Şura açılıyor mu? Vallahi açılıyor. Aha, uçuyoruz mu biz? Şşş. Biz buraya girmiştik. Çık abi geri. Oğlum çıksana. Bebek.
Bebek titriyor.
Şimdi biz değiştirelim en iyisi. Başka yerde bir şey var mı şöyle? Ana, yeniler gelmiş. Yusra nereye gidiyoruz kızım?
Biz bunları almıştık ama.
Yenilerini koymuşlar.
İnşallah komik bir şey çıkar.
Abi ne var kafanda? Buralara bir şey koymuş. Ağzından meyve suyu içip. Peki de buraya bakmış.
Kulağından meyve suyu içiyor.
<laughs> Seni nasıl alacağız? Seni almadan gidemem buradan. Ha, bunu alacaksın. Yok. Zıplayabilir miyiz? Bir şey oldu burada. Ne açtı? Hayır. Buradan zıplayayım mı?
Zıplama.
Zıp.
Bak. Her yer basma
Resmi. Oğlum sen nesi böyle maşallah. <laughs>
Maşallah subhanallah.
Oğlum sen nereye gidiyorsun? Böyle güzel bir şey ben hayatımda görmedim ya.
Maşallah subhanallah.
<laughs> Şimdi. Şimdi buraya gireceğiz. Buraya girmedik.
Girmedik.
Girdik. Ben şunu alacağım ama. Aldım.
Almadın.
Komple beni yuttular. Şu kapıyı aç bakayım.
<gasps>
Oo, tuvalet var. Evet. İsra nasıl bir hareketti kız? <laughs> Tuvalet görünce bu kadar heyecanlanmamalısın. Tamam kızım, sakin ol bir tanem.
Dur.
Nereden gideceğiz biz? Ha, şunun üstünden çıkıyorduk buraya için. Hop, yandan sağdan soldan zıpla bakalım. Oradan buradan düşüyorduk aşağı.
Yana sağda solda şu. <laughs>
Oğlum bu ne? Bu adamı tanıyorum ben. Bu adam.
Ben de tanıyorum.
Bu adam filmleri var bu adamın ya.
O çok kaslı, çok kaslı.
Akrep Kral'da. Benim kadar var mı?
Evet var.
Şşş. Senin kadar kimse olamaz diyeceksin kız.
Senin kadar kimse alamaz.
Şşş. Teşekkür ederim iltifatın için. Biraz zorla bir iltifat oldu ama olsun. O helikopterin orada şey var. Buradan. Çok güzel. Aşağıda değişik değişik tipler var. <laughs>
50.000 tane var bağlıyorlar.
Evet. İşte Yusuf'un bence Yusuf'un favorisi bu.
Ya hayır.
<laughs> Kızım ne güzel işte, görmüyor musun? Bak bundan sonra böyleyiz. Şu kamerayı alabiliyoruz mu?
Kamera adam da geldi. Kameraları da topluyoruz arkadaşlar bu arada.
Galiba.
F'ye bas. Aa, helikopterle uçmak istiyorsan diyor. Fiyatı bu kadar ödersen uçarsın.
Ne kadar fiyatı?
<laughs> Bak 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 nasıl zıplıyor bak.
Fiyatı ne zaman? Ne kadar?
Fiyatı pahalı. Yusuf'um nereye girmedik?
Fiyatı milyon lira mı?
Var mı tahminin? Çok pahalı.
Söyle.
Abiler sizin neyiniz var? 800 oyun parası. Ha bak şu alınıyor.
Çok azmış.
Bak. Abi bu ne? Tiplere bak ya. Durun, üst kata aldı bizi. Evet, burada nereye gideceğiz? Bak. Yeni yeni tuvaletler yapmışlar. Bizim camdan çıkış yerimiz neredeydi?
Asansör.
Hayır. Buradan dışarı çıkıyoruz.
Asansörden inecek.
Bak gördün mü?
He.
Çıktık şimdi. Üst kattakini aldık.
Tuvalet, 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 tuvalet.
Aa, yeni tuvalet koymuşlar. Arkadaşlar oyunu geliştirmişler. Evet. Şunun güzelliğine bakar mısın? Şunun güzelliğine bak. Şu estetiğe bakar mısın? Güzelliğe bak. Ne kadar kıvrak dans ediyor bak. Beğenmiyor musun sen şimdi bunu?
Dört tane eli var.
Kafaya... Beni bu camdan kim çıkartacak? Yan dönmen lazım <laughs> senin o camdan. Biz şimdi buradan nasıl ineceğiz aşağı? Oğlum sıkıştı adam ya. Çevir bakayım ya. Evet, nereden atlayalım?
Hatta kimse toplayamaz.
Nereden atlayayım? Şuradan atlayacağım. Aha. O! Hadi oğlum. Anam! O tuvaletin içinde bir şey vardı kesin.
Vardı ama bulmuştuk.
Aa! Yusuf biraz oynar mısın? Hep bana oynattı.
Dünyalarca Annem.
Gir içeri kızım.
Neden? Heh.
İçeride tabii ki al kameraları da alıyoruz.
Ey bismillah.
Evet. Estetik. <laughs> Bu ne? Evet arkadaşım. Televizyonun içine girmiş bir tuvalet kafası.
<laughs>
Bunlar ne ya böyle? Aç kapıyı. Dışarıya doğru çık bakalım. Başka neresi kaldı? Aha! Aşağısı.
Kanalizasyon.
Gir bakayım kanalizasyona. Oo, biz buraya girdik mi?
Girdik.
Abi bu nasıl bir tiptir? Geriden gideceksin kızım. <laughs> Tiplere bak ya.
Baba biz buradan çıkabilmiş miydik?
Vallahi bakacağız işte, bilmiyorum. O ses ne?
Bilmiyorum, bizim sesimiz.
Dolu tuvalet. Evet. Çok tatlı değil mi? Çıkacak mısın dışarı?
Dur alayım.
Yusra kocaman yer burası.
Şurada vardıları.
Dolan dolan. Soluna bak. Aha! Onu al.
Dur alabilir miyim? Aldım.
Oo, örümcek geldi. <laughs>
Böyle.
Biraz daha uzatsalardı güzel olur. Şarkı çok güzel. Ama ondan sonra telif yerdik.
Ne işte böyle dam tam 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 yes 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 yes.
<laughs> Başka gitmediğimiz bir yer.
Yes yes.
Bir dakika, yukarı çıkılıyor şuradan.
Nereden?
Sağdan.
Hangi sağdan?
Arkana bak. Hangi sağdan? Üçüncü sağdan. <laughs> Yusra bir tane sağ var kızım. Evrensel olarak.
Burada mı?
İki sağ yok. <laughs>
Burada mı ha?
Evet, oradan çıkılıyor olabilir gibi bak. Yukarı çıkış noktası var. Neyse başka yere gitsen ya.
İniş yeri o bence.
Başka yere git, başka yere. Oraya girdik kızım.
Ama tuvalet alamadık.
Çık çık çık. Önemli değil tuvaleti. Şuradan git bakalım. Belki oralarda böyle gözden kaçırdığımız noktalar olabilir gibi. Evet. Şunlara bir yakalanırsan hepimiz çok mutlu oluruz. Evet, yakalanıyoruz çocuğum. <laughs> Arkadaşlar şimdi tuvaletleri bulma oyunumuzun sonuna geldik. Bu tarz yere gelmiş. Şimdi ne yapalım?
Beğenmeyi, abone olmayı unutmayalım.
Neyle kalalım?
Sevgiyle.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.